Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün menüde ne var? Bugün sadece bu videoda olan hediye kodunu kullanacağız ve ödüllerimizi alacağız ve aranızdan 3 kişiye de hediye edeceğiz ve hediyeyi alabilmek için videoyu beğenin. Enez 2.0 kanalına, yani şu an bu videoyu izlediğiniz kanala abone olun. Kanalın bildirimlerini açın. Instagram hesabımı takip edin. Yoruma Instagram hesabınızı yazın ve aranızdan 3 kişiye bu şekilde bunları yapanlar arasından 3 kişiye bu hediye kodlarından göndereceğiz.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Vares'ten geliyor. Like ve hype'ımızı attık. 2000 cevherlik Black Friday paketinden 103 Mbappe aldık. 106 gen olduk demiş.
Oy süper.
Hayırlı olsun Vares, Ares artık hangisi ise.
Harbiden
Tekrar vallahi çok iyi, çok iyi şans çıkarmışsın bayağı Mbappe.
müthiş yani, harbiden müthiş.
Mbappe değil mi? Yıl dönümü.
Son yıl dönemindeki Mbappe.
Bayağı pahalıydı o. Hala da pahalı olma ihtimali yüksek. Tekrardan hayırlı olsun çıkardın Mbappe.
Fenalık yani.
Siz de Vares gibi paket açmadan önce videoları beğenin. Hype'larınızı gönderin. Yorumlarınızı yazın. Daha sonra oyuna girip paketinizi açın. Güzel bir şey çıkartırlarsa da ne yapsa dostum Enes?
Yorumlara yazsınlar. Şimdi geldik Enes sahamızdayız. İlk olarak bir oynaya gelmek istiyoruz. Çünkü görev modu önemli. Gördüğünüz gibi bu ilk Black Friday görev modu bitti. Ve şimdi diğeri de başladı. Mutlaka oynamanız kesinlikle önemli.
Biz videodan sonra oynayacağız.
Birazdan oynayacağız zaten ve hani kesinlikle kaçıran hata eder. Yani öyle bir görev modu.
Gire tıklayalım Enes hocam hatta.
Hatta geri tıklayalım.
Burada bu ilk 3 ay konuşamadım. İlk 3 maçı oynayın.
Aynen.
Oradan sonra burada 1000-2000 cevher gözükse de ona bakmayın. Toplam 7000 cevher veriyor. Ve 2 tane de mahşane veriyor. 3. maçı oynadıktan sonra kalan 2 maçı oynamanıza gerek yok. Çünkü 6 milyon coins çok da önemli bir miktar değil ama tabi oynamak isteyen tamamen size kalmış. Ama bizce oynamaya gerek yok.
Aynen.
Biz oynamıyoruz. İlk 3 maçı oynuyoruz. Cevherleri mahşane alıyoruz. Çekil, şuradan sağ alttan çekile basıyoruz ve bitti.
Bu arada bu gidişle bence EA bunu değiştirecek. Bu ilk 3'teki ödülü sona alacak. Bana öyle geliyor.
Ben şey zaten ilk baştan bunları koymaması saçma.
Çünkü çok saçma geldi. Başta coins'i vereceksin. Coins burada en değersiz şey.
Evet.
Yani en sona o ödül vermen lazım.
Ama değiştirirse yani ayıp olur. Çok ayıp.
Bence değiştirecek.
Çok büyük ayıp olur. Niye biliyor musun? Çünkü zaten çoğu kişi ayarlama ne olacak anasını sanki versen ne olacak, vermesen ne olacak?
Zaten ayarlamışsın böyle. Değiştirme. Ha, böyle güzel. Gayet iyi böyle. Ha, o yüzden burası böyle.
Hani
Umarız böyle kalır. Değiştirmezler. Daha çünkü bu Black Friday bittikten sonra büyük ihtimal normal o gelen vardı ya.
belki Black Friday'de daha devam eder hocam.
Ya o da var. Aa, doğru ama 2 hafta sürecek etkinlik.
Black Friday aralığın 12'sine kadar support öyle dedi.
Bu da sürer. Evet, 2 hafta sürecek. Bu da o şekilde sürebilir mi mantıkla?
Sürebilir.
Ondan sonra yine o geçen gelen yine devam eder.
Evet.
Güzel olur. Yani onu mutlaka oynamanızı öneriyoruz. Şimdi geldik mağazamıza. 3000'i açalım mı?
Açalım.
Geldik 3000'e.
Ronaldo var mı? Yok.
Ronaldo yok. Olur mu Ronaldo? Aa, ne gerek var Ronaldo'ya? Bakalım ne geliyor şimdi.
Evet.
Bu hesapta sadece bugünlük 3000'lik açalım.
Olur.
Koulibaly 101.
Koulibaly.
Dün çıkardık.
Dün çıkardık, sevindik bayağı.
104, 104 sandık ama 101'miş.
Evet, 101 gen.
Keşke 104 olsaydı.
Keşke 104 olsa. Tamamdır. Diğerini açmayalım burada.
Yok.
Tamam, burada yeni paket şu an yok. Saatlik o hani 8 saatte bir gen paket falan yok. Yani burası bu şekilde. Buradan paketlerimizi böyle başlangıç yaptık.
Şeye geldim Enes hocam, bu 150 point stick falan vardı ya.
Ney?
Onlar gelmiş mi? Baksana.
Ha bakalım.
Yok mu?
2000, oha 2000 diye bir şey var burada.
Ne o? 2000 ne?
2000 ne ya? Gerçekten 2000 ne?
101 105 Mascherano iki tane. Ve satılabilir ama karma versiyon işte, sıkıntı o.
Oha. Ha işte o var.
Oradan çıkacak sana 101 gel.
Yıl dönümü oyuncusu çıkacak.
Heh.
O sıkıntı.
Yıl dönemi çıksa retro çıkar.
Ya o da iyi, doğru. Retro'nun en iyisi çıkar mesela. Ha, bu bayağı bir fazlaymış. Yani olay böyle. Bakalım şimdi diğer hesabımıza geçelim. Şimdi geldik Justin hesabındayız. Hemen mağazamıza geçelim. Buradan da paketlerimizi bir açalım. Geldik 3000'e.
Buradan şeyi açalım. Blackfire paketlerini deneyelim.
Olur. Deneyelim. Özellikle şey gerek yok ya. 2000'lik miydi o? Hani 98'i deneyelim yeter. O 95'ten çünkü hiçbir şey gelmez. İmkanı yok yani oradan bir şey gelmesinin. Hadi. Stoper. Atletico Madrid. Aynen öyle. İşte böyle başlangıç.
Bir umut dedim içinden MD olur mu?
Harika dostum. Yok.
Ama maalesef.
Çok zor. O kadar zor ki aranızda görüyoruz bu arada. Twitter'dan atıyorsunuz. Yani o şanslar ne? İnanılmaz yani. Gerçekten inanılmaz şanslar var. Ama çok zor. Yani öyle paketlerin çıkması inanılmaz.
Bunu açıyoruz değil mi şimdi?
Onu açalım. Diğer 3000'e gerek yok. O 3000 boş yani. Hiçbir şey çıkmayacak ondan. En azından burada 98 artı bir satılamaz ya. Belki bir şey verir. Çok zor yine ama. Bakalım nereye gidiyoruz? Yıl dönümü olur. Hadi fena değil. Almanya.
Almanya MOO.
O kim?
Sen kimsin ya?
Götze. Yani ne Götze? Royce. Evet.
Ulan
Götze ne alaka? Bak yine Götze bak. Almanya gördüğüm an Götze diyorum artık. Alışmışız çünkü. Evet, Royce çıkarıyoruz.
bu etkinlikte başka adam yok mu da Almanya MO veriyorsun ve Royce veriyorsun?
99.
Ben anlamıyorum cidden ya.
Bir gen yüksek çıkarıyoruz. Evet. Harbiden öyle. Bir gen yüksek çıkarmış olduk. Şimdi geldik Pogba hesabındayız. Hemen bir mağazamıza geçiyoruz. Buradan da yine 3000'e başlıyor muyuz?
Başlayalım.
Geldik 3000'e. Bu arada fark ettiyseniz takas makas açmıyoruz. Hiç artık <laughs> açmıyoruz. Çünkü yok, gerek yok. Harbiden oyuncu kaybı başka hiçbir şey yaramıyor. Ve hadi be, hadi be. Yok, vermiyor. Evet, buradan 99 gen Loris.
Ya bir de bak şöyle yüksek genli oyuncuların ülkelerin bayrağını verip düşük genliler çıkınca insanın daha da sinir ediyor. Bak burada var ne güzel Desailly var.
Vieira.
100 Vieira var. 105 Papin var. Şu an pakette yok galiba Papin de.
Pires. Yok yok, o yok.
2000 ne açalım ya insan.
3000'e gerek yok.
Hocam burada bu hesap şimdi Pogba hesabı daha çok paket açtık ya.
Evet.
Farklı paketler olabilir mi acaba burada? Geçen vardı ya bir tane farklı paket.
Olabilir.
Bakalım usta şimdi.
Bakalım. O!
Oo, bir anda dedim var ya, gidiyoruz.
Hocam bandanayı unuttuk ya.
Selam olsun.
Vallahi şimdi Dzeko'dan aklıma geldi ya.
Evet, bandanayı unuttuk. Harbiden harbiden.
Bugün Fenerbahçe'mizin maçı var ya.
Evet, büyük destek lazım, büyük. İnşallah güzel olacak. Ve evet.
Puan farkı da inşallah bu akşam 3.
Sıfıra indi bile. 100 gen Dzeko.
Tabii ikinci yarı deplasmanda yine yeneceğim için puan farkı yok.
Evet.
Şu an öyle sayabiliriz.
İşte 0 puandayız şu an, eşitiz. 8100 puan olmuş bu arada.
Maşallah.
Yani şu an bunu tabii ki zamanla şey yapabiliriz. Şu an paket yok.
99 105 var. Yok değil mi?
Yok.
Başka yok.
Aa.
Şu sınırlı teklife falan. Bu 50 FC Points'i niye getirmiyor? Getir onu.
Onlar gelsin, onlar çok güzel ya.
Onlar çok güzel. Şimdi bunları açmak istemiyoruz. Bunlara gerek yok.
Harbiden onlar çok güzel. Bir hani küçük ya bir de direkt açasın geliyor böyle. Direkt deneyesin geliyor. Ama şu an mesela bunu deneyebiliyorsam şimdi değil. Bakın duruma göre.
Bekleyelim.
Belki tamamlayabilecek kolay şeye gelir. Bilmiyoruz.
Belki gideriz. Belki gitmeyiz ama şey yapmayacaksak en son günde bunu açarız.
O yüzden şu an bekliyoruz. Bu da en mantıklısı o. Diğerlerine baktığında hiç mantık yok yani. Hiç mantık arama diyor bende. Çok saçma ya.
Şimdi bir dakika bir şey diyeceğim. 100-105 paketi 50 milyon coins yapıyor değil mi? Şu 1 milyon coins'e göre. Ya dur bakayım. Aa bu daha bir dakika bir şey yapsana, bir yukarı kaydırsana. Bak o 100'e 1 milyon, bu 800'e 10 milyon. Bu daha iyiymiş.
Ama limit de var işte.
İşte kaç? 5 limit mi?
Sadece 5 limit.
Ya mesela bu
Bunda 20 limit, bunda hiç limit yok. Bu bile 2 limitliymiş ya. Böyle şey olur mu ya?
yani bizim gibi açıp 30 bin tamamlamayanlara
Onun için zaten belli. Onu ayarlamışlar.
şöyle koymuş 99 190 99. Şöyle koymuş 65 74.
Ne yapıyor burada? Harbi burada ne işe yarıyor ki bunlar? Ne işe yarıyor bunlar ya?
Buradan bunu alacağına git o 10 milyon coins al, daha mantıklı.
Ya 1000 puan oluşan bir hesap. Buna mı ihtiyacı var? Bu adamın ona mı ihtiyacı var? 90 gen oyuncuya mı ihtiyacı var?
1000 puana ulaşan hesap bu paketlere 1000 FC points harcamıştır.
Aynen öyle. Yani o yüzden en azından o adam o gene ihtiyacı yoktur herhalde. Ve bu şekilde yani buradan da bu paketlerimizi açmış olduk. Evet, şimdi geldik kod olayına. Hatırlarsanız bundan bir ay falan geçmiştir herhalde. Daha fazla olmuş olabilir.
Geçmiştir hocam. Bir buçuk ay olmuştu belki.
Saporit bir tweet atmıştı. Böyle 4-5 tane böyle kod geleceğini, yani alt alta yazmıştı onların ve aralarından bir tane de böyle kola markasının bir tane kodu vardı. Ve o kod olayı sadece Türkiye ve birkaç ülke daha o şekilde başladı. Yani bütün dünyada yok o kod o olayı. Hani nasıl diyeyim? Şimdi mesela o markanın İngiltere'deki o ürünlerinde o kod yok.
Özellikle Azerbaycan'da da yok.
Evet.
Azerbaycan'da izleyen çok olduğu için onu da söyleyelim.
Aynen. Onu da söyleyeyim. Orada yok diye biliyoruz. Yani belki gider mi bilmiyorum, gitmez belki ama haberiniz olsun yani çok nadir ülkelerde, belli ülkelerde bu kod olayı var. Ve biz de bir markete gittik geçen ve bir baktık oraya gelmiş. Daha öncesinde bir kontrol etmiştik. Var mı geldi mi diye.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey var. O şişenin üstünde FC Mobile yazması lazım.
Evet.
O yoktu en başta baktığımızda. Sonra geçen bir baktık gelmiş ve aynen şişenin tam altında zaten gözüküyor.
Şişenin tam altında yazıyor hocam. Biz FC Mobile yazıyor.
Direkt orada FC Mobile yazıyor. Ve öyle baktık, dedik alalım, hem bir deneyelim hem de dedik ki size de verelim. Çünkü nadir, bayağı bir nadir, özel bir kod.
Evet.
Ve o yüzden size de bu şekilde hediye edelim diye 3 tane de öyle aldık. Ve tekrardan söylüyoruz. Hani bu hediyeyi aranızda 3 kişiye verebilmemiz için hani katılmak isteyenler mutlaka videoyu beğensin. Ve bu kanala abone değilseniz, ki abonesizdir büyük ihtimal, ama mutlaka kontrol edin, bir abone ol butonuna basın. Sonrasında o zil kısmında da tümünü açın o bildirimlerin. Aynı şekilde Instagram hesabını da takip edin. Direkt Enez Sarıoğlu zaten ekranda görüyorsunuzdur şu anda. Ondan sonrasında yorum kısmına direkt Instagram hesabınızı yazın ki sizin hani ulaşabilirim.
Kendi Instagram hesabınıza. Hı.
Aranızdan rastgele 3 kişiye bu kodu göndereceğimiz için, hediye edeceğimiz için ondan dolayı o şekilde Instagram hesabınızı yazın. Böyle 3 kişiye göndermiş olacağız. Şimdi biz bir tanesini deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey olacak ve ondan sonrasında böyle bu şekilde gördüğünüz gibi yapmış olacağız. Şimdi dediğimiz gibi o ürün hani o her ülkede yok ama kod olarak herhalde her ülkeden katılım olabilir diye düşünüyoruz. Yani kod ulaştığınızda her ülkede, mesela atıyorum Azerbaycan'da herhalde yani bir katılım, hani o kodu size verdiğimiz an bu kullanım koduna girdiğinizde herhalde olur diye düşünüyoruz mantıken.
Evet.
Şimdi hazırsanız kodu deneyelim mi? Kodu ekledik gördüğünüz gibi ve kullan dediğimizde bakalım ne olacak. Evet, tebrikler, ödülü başarıyla aldın diyor ve gördüğünüz gibi başarıyla kod verildi. Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Geldik, en aşağıya inelim ve geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Gördüğünüz gibi paket burada. Reklam değil, onu da belirtelim. Ve hazırsak
Biz kendi paramızla aldık Pepsi'leri.
aynen öyle marketten kendimiz aldık ve hazırsanız geliyor. Ve o yolu var bunun. Gidiyormuşuz.
Kore.
Bu adamın 94 değil 100, 203, 104 gen olması lazımdı. Doğru muyum?
Evet.
Harbiden öyle. Yanlış seçim. Gen düşük bu arada. Bu arada o animasyon öyle.
Güzelmiş hocam.
Animasyon iyiymiş bak. Kenarda o nokta noktalar.
Evet.
Güzelmiş ve gördüğünüz gibi burada formayı aldık. Coins aldık. XP aldık. Son'un 94 gen özel kartını aldık ki bu oyunun en değerli kartı olabilir. Nadirlik açısından. Gerçekten çok az bir düşününce var. Çünkü böyle bir kart yok çünkü.
Çünkü bu kampanya çok az ülkede olduğu için çoğu kişi zaten bu kolayı alamıyor.
Evet. Ve hani olayı bile bilmiyor olabilir.
Alamadığı için kodu kullanamıyor. Anca mesela biz olan ülkelerden biri alacak da kodu başkasına verecek.
Evet.
O şekilde kullanabiliyorsunuz yani.
Çok değerli yani.
Ya şu an bu kart toplasam bu oyunda 100 hesapta yoktur bile.
Olmayabilir. Harbiden olmayabilir. O kadar değerli bir kart yani.
Ve gördüğünüz gibi 94 iken son, yanında da 82 iken kes çıkmış bir tane altın oyuncu herhalde veriyor. Böyle böyle toplamda bu arada bir hesaba 6 tane miydi kod?
6 tane ne kullanabiliyorsun?
Bundan sonrası işte deplasman forması falan veriyor. İşte logo veriyor muydu?
Bilmiyorum ki.
Ama işte böyle böyle döndüre döndüre toplamda 6 tane son alabiliyorsunuz. Onları da birbirine derece yapabiliyorsunuz.
Evet.
O şekilde bir ayarlama yapmış arasında. Böyle böyle bir yükseltmeye yapabiliyorsunuz yani sonu. Ama biz bu şekilde bir tane kullandık. Yani gerek var mı 5 tane de almaya? Yok.
Yok.
Yani yükseltmeye gerek yok. Böyle bu şekilde bir hatıra olsun. Hani burada kulüp kısmında böyle hani hem almış olalım hem de sizlere de hediye etmiş olalım diye. Böyle bu şekilde bu hani kodlardan aldık ve dediğimiz gibi sizlere de aranızda 3 kişiye de hediye edeceğiz. Yani olay bu şekildeydi. Dediğimiz gibi mutlaka bu dediğimiz şeyleri yapın ve hani hediye olarak kazanmak istiyorsanız da hani bunları yaptıysanız zaten aranızdan 3 kişiye bu kodları da hediye etmiş oluruz ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay.